Dünyadan korkmayız. Feriştahı gelsin. Bizi kimse deviremez. Deviremedi, deviremeyecekler.
Kim gelirse gelsin reisi deviremez. Sonuna kadar biz reisçiyiz.
Erdoğan İslam sancağını taşıyor. Bunlar şu an yedili masa Avrupa'nın maşalığını yapıyorlar. Hepsinin amacı İslam sancağını devirmek. Allah'ın izniyle şu gördüğünüz toplum hiçbir zaman onların o amaçlarına müsaade etmeyecek. Diyorlar ki mesela Erdoğan'ı ipe götüreceğiz veya Erdoğan'ı şöyle yapacağız. Onlara sözüm, onlara on beş Temmuz'u aratmazsak şerefsizim. on beş Temmuz'dan daha beter günler geçittireceğiz onlara. Bu halk müsaade etmez. Bu halk müsaade etmez. Biz Osmanlı torunları olarak asil bir milletiz. Bizim geçmişte örneğimizi bütün savaşlarda biz mücadelemizi verdik. Bu millet seksen yıl uyutuldu. Bizim bu mücadelemize sanmasınlar ki hala uyuyor. Bu millet uyumuyor artık, herkes gözünü açtı. Allah'ın izniyle İslam sancağını daha üst yerlere taşıyacağız. Erdoğan liderimizin izinden gideceğiz.
Patates soğan derdine düştüler. Patates soğanları çöpe atıp da Tayyip'in üzerine istedikleri kadar oynasınlar. Bu ülke bölünmedi, bölünmeyecek. Her zaman Recep Tayyip Erdoğan. Arabıyla, Kürtüyle, Türküyle, Çerkeziyle hepimiz bir kardeşiz. Bizi bölmeye hiç kimsenin gücü yetmeyecek. Biz bir bütünüz. Allah bizimle beraber.
Bütün dünya birlik oldu. Adam doğru yolda. bin dokuz yüz kırk dokuz bu millet C H P sayesinde Amerika'ya satıldı be kardeşim. yetmiş yıl sömürüldük ya. Herkes yediğine, soğanına, ekmeğine bakıyor. Bu seçim var olma seçimi. Amerika'nın son kozu.
Türk askerine, Türk polisine kurşun sıkan, şehit eden, şu an destek veren, oy verenlere yazıklar olsun. Yazıklar olsun ki Türkiye'de barınıyorlar. Yedikleri ekmek, içtikleri su haram zıkkım olsun. Neden birlik oldular? Onların amacı vatan, millet, toprak değil ki. Onların amacı gelmişler dünyaya, boş boşuna gelmişler. Zamanlarını doldurup ecellerini bekliyorlar. Bir hizmet edeyim, tuğla üzerine tuğla koyayım. Öyle bir düşünceleri yok. İmamoğlu camilerimizi ayaklar altına koymuşlar. Çocuklar basıyor. Cami bizim başımızın üstünde yeri var. İmamoğlu hangi akla hizmet onları yere koymuş? Provokatörler geliyor orada insanları birbirine düşürmek için ayak basıyor. Cami ne demek ayaklar altında ya? Seccadeye basar görmedim. Onu getirir oraya koyar görmedim. Neyi görüyor bu? Bu milleti de görmüyor o zaman. Şimdi her tarafı çöp, her tarafı pislik götürüyor. Hizmet yok. Bunu göremeyecek kadar körler. Onlara oy verenlere de yazıklar olsun.
Ampulü gördüğüm gibi basın abla. yedi kişi on kişi birleşmiş bir tane adamı nasıl düşürürüz diye uğraşıyorlar ama hiçbir şey yapamazlar abla Allah'ın izniyle.
Türkiye'yi kendi himayelerine almak istiyorlar.
İki tane soytarılar çıktılar internetten Tayyip'e, yandaşlarını oraya buraya attılar. Tayyip Baba tek bir laf söyledi. Birileri racon kesecekse ben keserim dedi. Sadece internetteki kabadayılara değil, dünyaya söyledi. Anlayan anladı bunu. Bugün dünyayı dizayn edecek tek adam Recep Tayyip Erdoğan'dır. Biz Türkiye'deki insanlarla uğraşmaktan bıktık, sıkıldık. Onlarla uğraşmıyoruz artık. Dünyayla uğraşıyoruz. Anadolu'muz burada. Merak etmek isteyen, maket olduğunu iddia etmek isteyen gelsinler, görsünler, içine girsinler, uzaktan değil.
Ayasofya'nın önünden bakmasınlar. Ayasofya'nın önünden bakmasınlar. Direkt gelsinler, içine girsinler.
Allah'ın izniyle başaramayacaklar. Millet gözünü açtı, maymun gözünü açtı. Uçağımızı yapıyoruz, helikopterimizi yapıyoruz, tankımızı yapıyoruz, tüfeğimizi yapıyoruz. Her şeyimizi yapıyoruz. Tunceli'den Diyarbakır'a, Bingöl'den İzmir'e vatandaşlara sesleniyorum. Bak aklımızı başımıza alalım. Suriye'ye dönmeyelim, Afganistan'a dönmeyelim, Irak'a dönmeyelim. Tek amaçları böl, parçala, yönet. Allahu Teala hepimize birlik beraberlik versin. Ben Cumhurbaşkanımıza buradan selam gönderiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi. Ben Allah için seni seviyorum. Adamın duruşunda bir kere bir dürüstlük var. Benim bir oğlum var. Haseki Hastanesi'nde küvese koydular, o zaman yeni doğmuştu. Hanıma dedim beni yüz metre geriden takip et. Ben çocuğumu hastaneden kaçırdım. Param yoktu. Bak şimdi hastaneler bedava.
Çünkü tek başlarına devirmeyeceklerini bildikleri için H D P'yi şunu bunu yanlarına aldılar ama yine yapamayacaklar inşallah.
Çünkü Erdoğan geldiğinden beri ülkesi için var gücüyle çalışıyor. Gecesini gündüzüne katıyor. Adam bu ülke için her şey yaptı. Adam yaşlandı, yoruldu. Onlar iftira atmaktan, yalan atmaktan artık yorulmadılar. Cumhurbaşkanımız çalışmaktan yoruldu.
C H P kazanırsa H D P kazanmış olacak. Kılıçdaroğlu tamamen bir kukla olarak olacak. Onu istedikleri zaman yönetecekler, istedikleri zaman indirecekler.
Birbirine benzemez. Birkaç tane çeteyi topladılar, bir araya getirdiler. Şimdi Erdoğan'ı devirmek istiyorlar.
Erdoğan'ı devirmek isteyenler İslam düşmanı, vatan düşmanı, Türkiye'nin ileriye gitmesini istemeyen insanlar Erdoğan'ı devirmeye çalışıyorlar.
Erdoğan'ı devirmek için ülkenin düşmanı olman lazım. Erdoğan'ı devirmek için bu ülkeden hain olman gerekiyor. Erdoğan bu ülkeden giderse altı yedi parçaya bölerler.
Amerika'nın işbirliği bunlar. İsrail Amerika'nın yapamadığını bu altılı masayla yapmaya çalışıyorlar. Masanın altında da köstebek var. Yedinci köstebek. Asıl masanın alttaki yapıyor bunları. Herkes akıllı olacak.
Bunlar zaten ezelden beri birlik, küfür tek millettir. Bunların sağa solu aynı. Tuvalet terliğine oy veririz, Erdoğan'a vermeyiz diyor. Erdoğan'ın bir sürü yanlışını sayarım ama bu koalisyona karşı Erdoğan'ın aşığı oldum.
Altılı vardı, altılı yattı, yedili plase var. Öbürüne P K K. beş yaşında ilkokula giden çocuk bile görüyor. Geçen gün Bakırköy'deyim. Adamın teki orada açız maçız diyor. Ulan açız diyorsun, ben ayakkabıcıyım Gedikpaşa'da. Ayağında iki bin liralık ayakkabı var. Nasıl açsın sen? Erdoğan'dan başka hepsi yalan.
P K K'yı buraya sokmak için birlik oldular.
Girişte elli yedi milyara bir tane heykeli var T C G'nin. Ekrem İmamoğlu o heykeli yapabilsin seçime kadar Ekrem İmamoğlu'na oy vereceğim. Daha heykelini yapamıyorlar adamlar. İstediğiniz kadar birlik olun. Bu seçime Recep Tayyip Erdoğan'a teslim edeceğiz Allah'ın izniyle.
Halkı gönülden bağlı. Duydunuz mu? Başka bir lider için benim ömrümden alın da benim liderime Tayyip Erdoğan'a verin diyen ya da başkasına verin diyebilecek bir halk olmadığı için bu adamı istemiyorlar. Dinine sahip çıktığı için, halkına sahip çıktığı için o yüzden istemiyorlar.
Bizi Recep Tayyip Erdoğan böldürmedi, parçalattırmadı. Bunlar ne yaptı? P K K ile işbirliği yaptı. Suriye tarafına P K K devleti kuracaklar. Amerika ile bir olup Büyük İsrail'i kuracaklar abla. Amaçları o.
on beş Temmuz'da insanlar nasıl ki meydanlara döküldüyse Erdoğan için bir de hazırız. Göğsümüzü gere gere her zaman her daim sokaklardayız.
Yani bunu herkes böyle bilsin.
Ben bir Kürt olarak Osmanlı tokatını yapıştıracağız on dört Mayıs'ta Allah'ın izniyle.
Ülkemizde yaşanan seçimin temel mantığında şu var. Ya özgür olacağız ya da yine sömürge devleti olacağız. Dolayısıyla biz reisimizin arkasındayız ve kesinlikle bu seçimde reise sonuna kadar destek vereceğiz.
Haçla Hilal'in savaşı. Şu yapılan işleri ne Amerika ne Avrupa ne İsrail hiçbiri istemediği için Erdoğan'ı devirmek istiyor. Diğer muhalefetin yaptığı bir iş var mı? İstanbul'u aldılar, İzmir'i aldılar, Ankara'yı aldılar. Bir sürü vaatleri vardı. Özgür Özel diyordu ki çiftçiler bize oy verin, bedava traktör vereceğiz. Traktör ne oldu?
Bu Amerika'nın yapmış olduğu bir oyun zaten. Siyonizm, Amerika, İngiltere, Fransızlar bunlar Atatürk'ün zamanından bu yana gittiler ama itlerini, pişlerini her zaman burada bıraktılar. Bunlarla başa çıkacağız Allah'ın izniyle.
P K K ile işbirliği içindeler. Erdoğan devirecekler ki bütün Türk milletini, bütün İslam alemini yıkacaklar. Tek çabaları bu. Rabbim hiçbirine müsaade etmesin.
on altı masa yapsalar gene devremez.
Erdoğan'ı deviremezler. İnşallah deviremeyecekler. Allah'ın izniyle biz onun peşindeyiz.
Amerika'nın istediklerini yapmak peşindeler zaten.
Tek lider onlar konuşur, Erdoğan yapar. Yapmaz mı arkadaşlar? Yapar. Yapar.
Türkiye aklını başına alsın. Türkiye'nin üzerinde oynanan oyunları görsünler.
Zamlardan dolayı.
Düzeltir mi C H P?
Düzeltir, evet.
Ne vaadi var?
Her şeyine güveniyorum.
Ne vaadi var?
Vaadini onu bilmiyorum.
C H P düzeltir mi? Güveniyor musun?
Görünüp de bırakıp gitmek doğru
kadar hiçbir şey düzeltmedi ki hanımefendi, bunu düzeltsin ya.